Koruyalım yürü, yürü yavrum yürü yürü, aslan yarim yürü. Şimdi buradan geçti, kuvardanın biri, aldattılar bizi, vermediler kızı.
Serez'de şimdi de Bünyanlı Çakırbaloğlu ailesine konuk oluyoruz.
Yetti.
Evet, e, Çakırbaloğlu Kiryako e, biraz e, Hamidiye'de değil mi yine?
Kiryaku benim adım. Ve bizim babam orada doğdu.
Evet.
E, bin dokuz yüz on sekizde buraya geldiler. Serez'e indiler. Sonra e, en, en evvel Atina'ya indiler. Sonra Serez'e geldiler. En sonu Vrondo'ya durdu. Ben burada doğdum. Ee, babamın hatırı için geçen sene gittim Bünyan'a. Gördüm nerede, hangi evleri, hangi evde doğdu. Şimdi madem e, bir fırtına geldi bir arkadaşım oradan, size bir çok çok sıcak selamım var benim. Eğer Allah kısmet ise, ederse bir e, yarın senede gene bir gün geleceğim sizin gene göreyim. Orada hangi ahaliyi gördüysem çok çok selam.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın. Başka dediğim ne isterse Allah var üstüne. Biz kardeş gibi, babam öyle dedi, biz kardeş gibi orada tanı yaşadık. Siz unutmayın bu adamları. Bir
Babanız öyle mi dedi?
öyle dedi benim babam.
Öyle dedi. E, bu adamları unutmayın. E, hep
Eğer elinizden eğer geçerse, ne zaman bu geçerse para, gidin oraya bir adamları görün.
yani dostluklar yaşasın istedi.
Bizim çok memnun oldum. O Bünyan'ın adamlarına gördüm. Çok çok memnun oldum. Onun için eğer bir sefer gene gideceğim. Oraları göreyim. Çok selamlar.
Kayseri'ye çok çok selam.
Kayseri çok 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 Selam. Μάθα και τουρκικά.
Erciyes'ten bir yel esti, çıktım yeli bağlamaya. Erciyes'ten bir yel esti, çıktım yeli bağlamaya. Dediler ki yarın ölmüş, nutkum durdu ağlamaya. Dediler ki yarın ölmüş, nutkum durdu ağlamaya. Erciyes'in karı var. İçerim doluyorlar, edemiyorlar.
Ee, yavaş yavaş. Söyle.
Erciyes'in karı var. Aman anam, her şeyin yası var. Erciyes, Erciyes, es yelini Erciyes.
İşte böyle geçiniyor burada. Öyle de söyle senin adamlara.
Öyle de böyle de işte geçiyor gidiyor. İşte bu. <laughs> Çekersen bu, çekmezsen de hayır yavrum diyor. İşte bu.
İşte böyle.
Αυτοί τέτοια τρυφερά δεν ήξεραν να λένε. Καρατζονίδες.
Burhan Boğaz,
Boğaz olsun.
Boğaz olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olsun.
Şimdi de bizim için hazırlanmış kulak mantısını afiyetle yiyoruz.
Kulak mantısı.
Kulak mantısı.
Και εγώ να στηθώ εκεί να με πιάσει καλά.
Ναι.
Μετά θα σε βάλεις, αν θα σε βάλεις.
Δεν παίρνει μας.
Άσε μας.
Τα μαντιά παίρνει.
Ξέρω.
Τα μαντιά παίρνει. Είναι ωραία.
Μαντί έφαγα κι εγώ. Είμαι μέχρι εδώ.
Μπράβο, θεία, το πέτυχες. Πω, πω.
Μπορείτε να μιλήσετε τώρα τουρκικά.
Serez'de, Vurundu'da, kahvanede toplanan insanlarla sohbete koyuluyoruz. Hamidiyeli Vasil bizlere bir hoca hikayesi anlatacak.
Yoğurdu yok, yoğurdu. Sadece bir yaranla.
Haşir, bunlar çok şey geçmez.
Κάτσε να καθίσω κι εσύ μου, ναι.
Α, κάτσε.
Με το, εσείς με το Χότζα, δεν ξέρετε κανένα μασάλ να πείτε παλιό.
Πού να ξέρω.
Με το Χότζα.
Εμείς από εδώ
Yaourt istiyor τη μία.
Efendim?
Yaourt istiyor τη μία.
Yok yoğurt.
Yok, yok, yok,
Όχι, αριάν olacak sonra.
Gidecek.
Ee, hangi köyden diyecek gitti hoca? Diyecek Karacaören'de Kamu'ya gidiyordu yola. Hoca öyle diyor.
Öyle diyor.
Afti, bunlar hepsi bu masalları duydular ama aklımda kalmadı. Ben eski dedelerden duyuyordum bunlar da.
Hacasından, hacasından.
Ondan biliyorum. Ee, hoca gidince bizim köyden buradan Karacaören'e gidiyor iş yapmaya. Yolda, Karacaören'de Hamidiye işte.
Karacaören'de Hamidiye'ye.
Hamidiye.
Ben sana diyeyim sana. Eş, eşeğinin.
Αγνώριστος είναι.
Yolda acıktı durdu yemeğe.
Τι έκανε του χέρι.
Torbasında vardı hıyar.
Hıyar.
Ha, temizledi onu. Hıyarı yedi. Sonra kaçıncı kabukların üstüne süteklemiş. Hıyarın üstüne. Gitti aşağı işini yapmış. Geri gelirken gene yoruldu orada o. Hıyarın yerine durdu gene. Ee, acıktı. Ne yapacak? Bak, başlamış gene bakmaya hıyarın kabuklarına. Diyor, şu, şu, bedam sütükledi ya. Şuna değdi, şuna değmedi, şuna dedi, şuna değmedi. Hepsini yemiş gene.
Hepsini yemiş ama.
Αυτό το
Αυτή έλεγε.
Αναστάσα, Αναστάσα.
Τι θέλεις να πεις, Αναστάση;
Αναστάσα, είσαι
Τουρξέγονους.
Siftah, Siftah ismin nasıl? Murat. Hoş geldin köyümüze.
Burhan.
Burhan, hoş geldin köyümüze. Biz sevindik çok. Bu meseleyi sen yaptın buraya gelmeye. Sevindik çok köyümüz.
Βασίλη, σε παρακαλώ, σταμάτα.
Çok sevindik hepimiz. Hepimiz burada bir köy, hep, hepimiz Kayseri'den. Kayseri'dir. Kayseri'lik hepimiz. Anladın mı? Çok sevindik. Selam vereceğim Türkiye'ye giderken hep köyleri orada. Hep köylere selam ver. Komşulara hepsine. Anam, babam, dayım, e, dedem, o, dedem o, o, orada öldü. Babam küçük geldi buraya on beş yaşında. Büyüdü, evlendi, yirmi ikide geldiler buraya. Kaçarken buraya geldik, ev yaptık, işliyor, her şey ama dili, dili unutmadık.
Anladım.
Dili unutmadık katiyen. Anadan babadan kaldı bu.
Ben Almanya'da on beş sene Almanya'da bizim adamlarımızla, Türk, Türklerinden beraber bir apartmanda oturuyorduk. İyi geçindik, yedik, içtik, ne dövüştük, ne yaptık. İyi adamsınız siz. Çok iyi adamsınız.
Siz de çok iyi adamsınız. Harikasınız.
Bir kötülük olmadı.
Arkadaşlarından bunların gitmez.
Bir kötülük olmadı. on beş sene beraberdik. Kadınlar beraber. Benim kadın, Türk kadın. Hepsi beraber yiyorduk, içiyorduk evlerde. Çok seviniyoruz geldiğimiz burada. İyi hepimiz, siz de iyi olun. Ama politik meselesi bu. Kötülük oluyor. Adamlarımız iyidir. Ama politik meselesi kötülük oluyor. Bunu diyeceğim. Bizde yok kötülük size uçun. Katiyen. Katiyen. Politik adamlar kötülük yapıyorlar bize. Fukara adamlara. Anladın mı?
Şimdi iyi ama şimdi çok iyi.
E, şimdi iyiydi.
İyi, aramız iyi.
Evet.
Aramız iyi. Çok iyi şimdi.
Kahve
Πρόεδρε, χυμό θα πιεις.
İçtim ben.
Χυμό ιστίον, Μπουρχάν. Χυμό.
Χυμό πορτοκάλι.
Φέρε καλέ, φέρε κανένα δυο χυμό.
Çay istemiyor mu çay?
Çay var mı?
İnsanların yüzleri bizlere hiç yabancı gelmiyor. Bu yüzler tamamen bir Anadolu kasabasında olduğumuz hissini uyandırıyor. Bizleri birbirimize bağlayan en önemli unsur da tabii ki Türkçedir. Türk dili yaşadığı sürece de bu bağ devam edecek.
Yarısı Karacaören'de, yarısı Hamidiye. Şimdi başka isim varmış orada, onu bilemiyorum.
Bilemiyoruz.
Ama o eski isimler Karacaören'in Hamidiye.
Hamidiye ve Karacaören'de.
Evet.
Evet. Hep buradasınız.
Evet. Burada bir bütün köy.
Tek tek anastan manastan var işte hacamız, dedemiz bilmem ne. Ee, onları
Ama en fazlası oradan. Hamidiye'nin Karacaören'den.
Evet, evet.
Dedelerimiz oralar, oralarda ait.
Haydi hoş geldin.
Hoş bulduk. Peki o günlerden e, aklınızda kalan e, bir şeyler yok mu? Ne anlatırlardı? Büyükler neler anlatırlardı?
Büyüklerden hiç kalmadı.
Size hiç anlatmadılar mı? Nasılmış oradaki eski hayat?
Evet, Anlattılar da çok sene geçti.
Unuttunuz, unuttunuz. Tamam.
En doğru şeyleri dedikleri.
Evet, ne dediler?
Çok güzel geçiniyorlar orada birbirlerine.
Birlikte. Çok güzel.
Orada hiçbir defa olmamış birbirine e, nasıl diyeyim?
Dokansınlar,
Kötülük.
Pazariye ne olmadı hiçbir zaman.
Dava, dava.
Deptepe'de, Deptepe'de gidiyorlarmış orada. Bizim ihtiyar orada bütün bizim kilisenin e, okumasını dışarıdan biliyor. Türkçeden ama Rumca yazıyla Türkçeden anlıyor ama. O okuyordu kilisenin şeyini ama bilmiyordu Rumcadan ne dediğini.
Evet. Peki geldiğinizde burayı niye seçtiniz? Burası yüksek olduğu için mi seçtiniz?
Gergire'ye geldik.
Havası iyi olur
Yok. Gergire, Gergire.
Evet.
Korfu.
Oraya, oraya indirdiler Gergire. Ama muhacirlik, hastalık, iş yok, ev yok. Oradan bir epitropi oldu, buraya geldik, Bu, bu aradı.
Komite, komite.
Bu köyden Bulgarlar kaçtı, köy tüm boştu.
Boştu.
He.
Tamam.
Sular var, o da yazın biliyor musun? E, serinlik var.
Şuradaki suyu gördünüz, oradan kaldınız burada. Burayı iyi dediniz.
Evet, evet, evet.
Suyu içtiniz, baktınız soğuk su, eli buz gibi yapıyor.
Çok hastalık vardı o, o zaman.
Çok zefil geçindi.
Çok.
Ahali o Gergire'ye gelince. Hastalık, sıcak, ev yok.
hastalık,
İş yok.
He.
Çoluk çocuk çok.
Oradan şeyler buraya getirdiler.
Ama iyi etmişsiniz, çok iyi etmişsiniz. Burası çok güzel. Temiz hava, güzel.
Yazın iyi, yazın iyi.
Muhtarımız da bir şeyler söylerse bize şöyle biz de duysak.
Ee, incik Çok,
Beceremiyor. Beceremiyor.
Çok bilemiyor ha. Çok,
çok bilmiyorum ama ben
Gençler, gençler
biraz
e, diyeceğim, ben e, çok sevindim seni gördüm. Niye e, sen oradan geldin buraya, e, belki biz buraya o kadar historia bilmeyiz. Sen biliyorsun daha iyi. Biz de duyduk nasıl, orada nasıl dedelerimiz diyordu ama biz hiç e, gelmiyoruz.
Gelmedi.
İnanamadık, inanamadık.
İnanmadık ama siz, sen ne diyorsun nasıl, sincik oraya nasıl, biz de hepsi gittiler oraya gördüler ama sen daha iyi görüyorsun, daha iyi adam görüyorsun orada, burada nasıl adam?
Orada yaşıyor.
Ben diyorum adam bir, adam var bir.
Evet.
Ee,
Ee, είτε Hristiyan, είτε Müslüman adam bir.
Müslüman.
İyi adam var, kötü adam var. O var.
Çok güzel.
O varsa da bana onu iyi adam sensin, bana ne ne istersin var.
Çok teşekkür ederim.
Biz beraber
Ne istersen yaparsan da.
Çok güzel.
iyi konuşuyorlar.
Konuşuyoruz.
Olmaz. Sen bana konuşuyor, ben sana iyi konuşuyorum. Ee, πώς φέρονται τα ίδια, Νίκο; Πώς να φέρονται τα ίδια;
E, birbirine e, danışırlık.
Evet.
Nasıl iyi, o, o var daha fazla.
Danışıklı. Güzel.
O iyi, o iyi.
O en iyisi.
O ne en iyisi iyi, o.
Evet.
Ve ben diyorum o yol yol. Göreceksin adam, biz de, biz de gelmeyeceğiz daha άμα δεν ερχόμασταν από εκεί, Νίκο, πώς το λέω.
Πες τα, πες τα ελληνικά να μεταφράσεις, πες τα.
Άμα δεν ερχόμασταν από εκεί, και εμείς εκεί θα ήμασταν ακόμα.
Eğer oradan olmasaydık, geri gelmeseydik oradan, orada kalacaktık.
Orada kalacaktık.
Şimdi ben
Biz beraber, gene beraber.
Gene beraber.
Biz burada, sen orada gene beraber.
iki bin Sene evveli, iki bin sene evveli, iki bin sene evveli o ahali tüm o millet bir idi.
Arkadaş.
Ondan sonra başladı ayrılmaya. Sen Müslüman oldun, ben Hristiyan oldum. E, politik girdi içeri, ayırdı ahaliyi. Anladın mı? Ya o da orada tüm bir idi. Ίδια φυλή ήταν δηλαδή, δεν είχε αλλαγή. Μετά η θρησκεία άλλαξε τον κόσμο.
Καλό Αναστάση.
Hoca dala çıktı. Dalları kesiyor. <coughs> Orada. Arkadaşı bir arkadaşı dedi, hoca ne yapıyorsun sen orada ya? Dalları kesiyorum. Hoca bastığı dala, bastığı dala onu kesiyor. Ulan ne yapıyorsun sen orada yukarıda? Düşeceksin sen ya. Keserken düştü hoca aşağı. Aa, indi aşağı, sen biliyorsun ben, ben navat öleceğim. Aa, hoca gitti mezara. Mezarını da Geçti, deşti.
Geçti.
Hazır etti mezarını. Sonra bekliyor ki navat öleceğim diyor. Dedi o daldan düştü ya. Daldan düştü. Dur ben sana diyeceğim navat öleceğim dedi. Arkadaşı dedi ki ben sana diyeceğim daha bir sene var, iki sene daha var. Diyeceğim navat öleceğim. Odur. Onu biliyorum ben, başka yok.
Εδώ το είκοσι επτά, το είκοσι έξι.
Türkçe, Türkçe konuş.
Πού να ξέρω τώρα και τι να ρωτήσω τον άνθρωπο. Εμείς είμαστε, οι γονείς μας είναι, εμείς benim anam babam, ana, bütün ιδέα bunlar. Ben kardeş Şamiliyim. Biz Karacaören'den. Hep oradan geldik buraya.
Anamız babamız.
Ne?
Biz burada doğduk.
Biz burada doğduk.
En eski şimdi bunlar.
En eski onlar.
Burada var bir iki ihtiyar ama.
Var bir tane ihtiyar var ama çok büyük ihtiyar.
Bunun kaynatası var buradan işte O,
yüz yaşında.
yüz yaşında.
Ama alayını bilir.
Alayını biliyor.
Aklı,
Aklı başında ama ihtiyar.
Tüm bilen bilen
O şimdi burada
Bir iki sene evvelden gelse, gelseydin o çok iyiydi, konuşan hepsini söylerdi.
saatlerden
O tüm yüz yaşında şimdi.
yüz yaşında.
Aklı unutmamış be.
Yok.
Nasıl
on yedi yaşında şuradan gidiyordu, yolda balık tuttuk bilmem ne, onlar laptop nereye
Biliyorum ben biliyorum.
Και εκείνος ρε το Ιμανίδη, πώς το λέγαμε ρε αυτόν;
Και τα ονόματα θυμάται, δεν είναι.
Δεν ήταν μικρός be. Küçük değildi be.
Neyse.
Büyük idi.
on yedi yirmi yaşında diye.
yirmi yaşında.
yirmi iki yaşında geldi.
Ahali tanır.
Το πέντε γεννηθείς είναι.
Oluyor, oluyor.
Leo geldi.
Bilen oluyor.
Ee,
bin dokuz yüz ikide doğmuş o.
bin dokuz yüz iki.
Ιδέα αυτός το πώς το λέγαμε, Ιμανίδης ρε Κύρμπη που λέγαμε.
yüz bir yaşında.
Sarı Vasili.
Sarıbas, Sarıbas.
Όχι, όχι.
Kırmızı yiyor be. Kiryako, ben İstanbul'u.
Kiryaka, Kiryaka.
Kiraka.
Bir Bir gün eve geldi, ismi Yortum vardı o gün.
İstanbul'u.
He, o yortuya
Geldi şimdi diyor Karacaören, Maracören, Hamidiye diyor. Ben ne Hamidiye'yi biliyorum, ne Karacaören'i biliyorum. O diyor, diyor, diyor.
Sen duyuyor.
Saat iki oldu, kaçmıyor.
Çekiyor biri.
Şimdi bizim ihtiyarın yanına git.
Bak.
Beş dakika eğer durursan o Türkiye'yi konuşuyor. O biliyor.
Karacaören, Karacaören, Hamidiye diyor, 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 o diyor.
Evet,
Ben bilmiyorum diyorum bu.
Buradaki burada diyor, şimdi burada olanları da hiç kimse de bilmiyor. Burada doğdu. Ne duyduysa
E biz, e biz burada doğduk, ne bilelim ne. O herif diyor ama ben dedim ki buraya bak, Barbaki. Barbaki yapma.
Evet.
Barbaki yapma.
Çay, kafe, kimoke, uzo.
Bana diyorum ne diyorsun diyorum, ben ne bileyim Karacaören'i diyorum.
Ya hep
Burhan gel otur.
Biliyor musun Burhan?
Burhan.
Kayseri uşağı.
Hep Kayseri uşağı.
He.
Toplandınız buraya.
Toplandık.
Kağıt oynuyorsun.
Kağıt.
Neye bak kağıt oynuyor.
İyisiniz. İyisiniz.
Dinle. Ben sana bir mesele çekeyim mesela.
Şimdi şu meseleyi bir dinleyelim.
Dinle. Ben vapurda her hafta askerlerin koyularda yemek, yemek taşısınlar.
Evet.
Yaralılara.
Yaralılara.
Bizim orada gelirken Kore'den tüm asker, Türk askerleri yaralıydı.
Yaralıydı.
Ayaksız, elsiz, kulaksız. Evet.
Evet.
Ha, bir meseleyi çekeyim de dinle.
Hadi bakalım.
Bin varın
Ne olsun geldim şeye, yemek götürmeye. Vardı mapuzda.
Selim, şapkanı çıkart da çok ihtiyar buyur.
Hadi bak.
Aa, şimdi yaptım tamam.
Sizinkilerden bir tane zabit, büyük zabit.
Büyük zabit.
Büyük zabit.
Mapustaydı.
Delirmiş bu.
Aa.
Ben Türkçeyi biliyordum. Bana diyor ki, yavrum beni buradan çıkardın. Ben deli değilim. Beni deli değil buraya soktular. Anlıyor musun? Dedim ben ne diyeyim, <laughs> ben nasıl seni çıkartacağım?
Gücüm yetmez.
Ha, yaralılara yemek götürdüm ben. Kalkarlardı ayağa, ayaksız, Kolsuz.
Ayaksız.
Krevattan kalkardı, hemşeri otur. Öyle dedim ben ayaktayım. Ne uçun? <laughs> Sen kalkıp da ben oturacağım. Sonra sordum, neden delirdi bu herif? Bir top düşmüş.
Korkusundan.
Top düşmüş. Japonlardan, Anlıyor musun?
Evet.
Kore hadislerden bir top düşmüş, bunun yanına delirmiş. Öyle dediler sizin askerler orada.
Ha,
Sonra geldik, geldik şeye geldik, İzmir'e. Vapurumuz geldi İzmir'e.
Bizim vapur.
Yok bizim Amerikan vapuru.
Τι bizim vapur?
Yani İzmir'e geldik. Hemen girdiler nosokomalarla postular.
Doktorlar.
Yaraları taş, taşıyanlara ne
Hadime.
Koruyor, koruyor.
Hadime.
Koruyor inan be.
Hadime.
Gel gel.
Hademe, hademe olsun, hadi, hademe olsun, evet.
Tüm yaralıydı içeride. Geldiler e, Türk kızları, nosokoma derim size.
Hadime be.
E, geldiler taşımaya.
Hemşire.
Hemen oraya gelecek, dediler kızlara ki bu çok iyi olan bizim hemşeri.
Sizler için diyorlar.
Dikkat et buna.
He, he.
<laughs> Bu çok iyi olan hemşire.
Var.
<laughs>
Genç Orhan. Bu at genç idi, güzel idi.
yirmi iki yaşındaydım. Eğer fotoğrafımı görürsen bakma şimdi.
Şaşan kalır. Şaşan kalır.
Şimdi yetmiş dört yaşındayım.
Tamam.
İşte böyle.
Evet, çok çok güzel hikaye bu. Çok çok sevdim.
Kızım seni Ali'ye vereyim. İstemem babacığım, istemem. Onun adı Ali, çağırırlar bey. İstemem babacığım, istemem. Onun adı Ali, çağırırlar bey. İstemem babacığım, istemem. Kızım seni Yaşar'a vereyim. Kızım seni Yaşar'a vereyim.
İstemem babacığım, istemem. Onun adı Yaşar, alır beni koşar. İstemem babacığım, istemem. Onun adı Yaşar, alır beni koşar. İstemem babacığım, istemem. Kızım seni serhoşa vereyim. Kızım seni serhoşa vereyim. İsterim babacığım, isterim. Onun adı serhoş, zarar belli bir hoş. İsterim babacığım, isterim. Onun adı serhoş, zarar belli bir hoş. İsterim babacığım, isterim.
Bravo. Gene gel. Geleceğim, geleceğim. Geleceğim. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ταξίδι.
Yolun açık olsun.
Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Καλό.
Bekliyorum.
Nasıl
Ben de çok memnun oldum.
Sevindik.
Çok sağ olun.
Güle güle.
Kaçacağım mı? Ne uçacağım?
İşler bekliyor orada. İşim çok.
Bugün burada kalacağım.
Ee, akşam Serez'deyim. Oradan e, yarın gideceğim.
Aa, iyi yapmadın.
Sonra geleceğiz. Hep geleceğiz.
Ha.
Hep görüşeceğiz.
Biz de gelecek ama adresini istiyorum ben.
Adresi mi? Tamam.
Oraya. Oraya.
Dur gel. Ha.
Yeter o, az kaldı.
Gene de ver bize.
Zarar yok, zarar yok. Yoksa bırak.
Bakayım şöyle. Tamam var var.
Tamam var.
Var var. Hadi.
Peki.
Haydi.
Hadi kardeşim.
Güle güle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
İyi yollar olsun.
Güle güle iyi yollar.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Güle güle.
Çok sağ olun.
Bugün burada kalacağız.
Gene geleceğim.
Bugün burada kalacağız. Yapacağız bir masa oturacağız.
Biliyorum, biliyorum. O, o da olacak. O da geleceğim tekrar. Tekrar geleceğim. Hadi. Hadi görüşmek üzere.
Hadi.
Hadi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Sana.
Hadi Allah'a ısmarladık. Eyvallah.
Yaz yaz.
Sağ ol her şeye.
Περιμένετε.
Hadi.
Çok teşekkür ederim.
Çok selam, selam.
Çok sağ olun.
Gene gel.
Çok teşekkür ederim.
Yaz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta Serezli iş adamlarının yemek davetinden görüntülerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.